Mesela Allah Kur'an'ı daha güzel bir şekilde yazamaz mıydı? Yani mesela böyle kafa karışıklığına yol açmadan herkesi ikna edemez miydi? Burada da güzellik Berkay maksada göre, amaca göre belli olabilir. Yani bir şeyin amacı neyse ve o amacı karşılıyorsa güzeldir. Mesela bu kalem yazmak için tasarlanmış, yazıyorsa güzeldir bizim için. Yazmıyorsa amacına göre hareket etmediğinden sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden Kur'an'ın amacı neyse, ki Allah Kur'an'ın amacını çok güzel bir şekilde ifade ediyor Kur'an'da. Ona göre Kur'an'ı değerlendirmek lazım. Kur'an'da mesela Allah Furkan olduğunu söylüyor. Hakla batılı, doğruyla yanlışı, müminle münafığı, mesela müminle kafiri ayırdığını çok net bir şekilde söylüyor. Yani su gibi benim için Kur'an. Hani arı su içiyor, bal akıtıyor. Yılan su içer, mesela zehir akıtır ya. O 4M kuralıyla baktığım zaman gerçekten o arı versiyonuna geçebiliyorsun ama öyle bakmadığın zaman da zaten yani ben de bu ayeti yazabilirim gibi sığ bir düşünceyle baktığın zaman da zaten ayetin inkarına gidebiliyorsun. Böyle de evrene baktığımız zaman da öyle. Mesela Celal Şengör balıkların yumurtalarından kaosu iddia ediyor. Bediüzzaman balıkların yumurtasından Allah'ın ne kadar adil sıfatının dünyada, evrende geçerli olduğunu açıklıyor. Yani aradaki farkı anlamak lazım. Bakış açımız burada, nazar çok önemli bir şey. Nazar ve niyet. Nazar ve niyetin nedir? Ha, ileride o ayetleri anlayabilirsin. Belki ömrün hep o ayetleri anlamakla geçecek ama Allah kelamı olduğuna dair ayetler varsa artık bu noktadan hani ateistin Kur'an'ın inkar etmesi için gelip o benim anladığım ayetleri de çürütmesi lazım. Gelip çok muazzam bir şekilde açıklaması lazım ki ben Kur'an Allah kelamı değil diyebileyim. Yani o da çok zor gibime geliyor, hala açıklanmamış şeyler yani.
Yani ayeti benim anlayamama ihtimalim de var. Yani ben ömrümün ne kadarını Kur'an-ı Kerim'i anlamak için geçirdim ki ben o ayeti anlayabilirim. Yani Arapça ilmi bilmen gerekiyor, tefsir ilmini bilmen gerekiyor, siyeri bilmen gerekiyor. O ayet nerede, ne zaman, hangi koşullarda indi bunları bilmen gerekiyor. Belagat ilmini bilmen gerekiyor. Böyle daha sayabiliriz yani. Arapça sözlükleri araştırman gerekiyor. O ayette Arapça olarak kullanılan ifadeyi mesela meal çevirisinde çeviren kişi nasıl çevirdi? Bu eski Arap diyelim sözlüklerinde bu kelime neyle karşılanmış, nasıl geçiyor? Yani bu kadar detaylı olan bir ilim yani Kur'an-ı Kerim anlamak bu kadar yani çaba gerektiren bir şey. Bizim yaptığımız ise çok büyük bir tembellik yani. Meali açıyoruz, bakıyoruz.
Bir kere okuyorsun, bu kelamda çelişki var işte, Allah kelamı değil.
Yani ben anlamadıysam bunda çelişki var deyip kenara çekilmek biraz daha nefsi oluyor yani tembellik oluyor.
Bunu fiziğe, kimyaya, biyolojiye yapabilir misin? Yani
Niyetimizi o belli ediyor zaten. Niyetimiz eğer bizim gerçekten Kur'an-ı Kerim'i anlamaksa az önce saydığım ilimlerin tamamen olmasa da en azından onlara az çok sahip olup Kur'an-ı Kerim'i öyle anlamaya çalışırız. Ama bizim niyetimiz de Kur'an-ı Kerim'i anlamak yoksa, gaflet içinde dünyada yaşamak gibi böyle bir isteğimiz varsa Kur'an-ı Kerim'i araştırma gibi çok bir gayreti de olmaz. Bu doğal bir şey yani. Orada kişinin niyeti yani Kur'an-ı Kerim'e olan muhtaçlığını, ihtiyaçlığını ne kadar hissediyor? Bu önemli yani. Yani yaratıcım bana kitap göndermiş yani bu çok büyük bir şey yani. Bunun Değerini anlayıp öyle araştırmamız gerekiyor. Yani diyelim ki kabul etmeyen bir dahi şunu düşünmeli. Ya ben bu dünyaya boşu boşuna gönderilmiş olamam. Kainata bakıyorum, her şey hikmetli. Benim de gönderilme hikmetim olmalı deyip bu mantıkla ilerleyip Kur'an-ı Kerim'e de o nazarla bakmalı yani. Yaratıcımın bana bu kitabı gerçekten indirdiğini iddia ediyor Müslümanlar. Bu gerçek olabilir mi? Eğer bu gerçekse benim için hayattaki en büyük mesele bu oluyor. Benim işimi, gücümü, her şeyimi bırakıp bu meseleye odaklanmam gerekiyor. Yani biz böyle bakmadığımızda Kur'an-ı Kerim'e hayatımızda böyle ilk sıralara değil de son sıralara koyduğumuzda Kur'an-ı Kerim'in bize açılması da neredeyse imkansız hale geliyor. Demek istediğim şu, biz ilmi kendi seviyemize indirmeyeceğiz, biz ilmin seviyesine çıkacağız.
Aynen. Güzel.
Yani Kur'an-ı Kerim'i anlamak için çok büyük çabalar sarf etmek gerekiyor. Biz ise şunu istiyoruz, ya ben çaba sarf etmeyeyim, Kur'an benim seviyeme insin. Yani en basitinden bir tıp ilmini, eczacılık ilmini elde etmek için bile yani 6 yılını vermen gerekiyor.
6 yıl, 5 yıl falan okuyorsun.
Daha da üstüne gitmek istiyorsan ömrünü vermen gerekiyor. Yani o ilimler için insanlar ne kadar uğraşıyor? Burada iman hakikatleri ilmi var. Bizim sonsuz hayatımızı etkileyecek bir ilim. Yani bu ilim için sadece Kur'an-ı Kerim'in mealinden bir kere okuyup ya bunlar bana mantıklı gelmedi deyip köşeye çekilmek bana biraz da tembellik.
Tembellik ya. Bir de nefsin oyunu gibi bana geliyor.
Aynen, kişinin niyetini de oradan anlayabiliyorsun zaten. Bir tane ayetten şüphe duyan kişinin bunu kendine sorması lazım. 300 bin tane belki de daha fazla bildiğimiz tefsirler var. Kur'an-ı Kerim tefsiri. Bunlara başvurmadan ya benim mantıklı gelmedi mealden okuyup bu ayet bana mantıklı gelmedi demek yaratıcının kitabı değil demek tembellikten başka bir şey değil. Bir de şuursuzluk oluyor bu biraz. Yani neden gönderildiğinin farkında olmamak.
Bir de şey diyeceğim. Bir de şey diyeceğim. Mesela burayı ayrı bir şekilde de değerlendirebiliriz. Mesela abi Kur'an'da bilimsel mucizeler işaret eden, bak işari olarak nitelendirilen ayetler var. Mesela Zariyat 47 ama mesela bunu farklı şekilde yorumlayanlar da var. Mesela Taberi 11. yüzyılda yanlış bilmiyorsam evrenin genişlediğine yorumluyor bu ayeti. Mesela Elmalılı Hamdi Yazır mesela farklı bir şekilde Allah'ın genişlik sahibi, cömert sahibi olduğunu yorumluyor bu ayetten. Şimdi abi bak işte burada farklı yorumluyorlar. Hani bak işte bilimsel mucize yok gibisinden şeyler var. Şimdi Bediüzzaman diyor ki Kur'an ilmi muhitten geldiğinden dolayı Berkay, mesela Kur'an'la hadis bütünlüğüne uyduğu sürece Kur'an'dan çıkartılan bütün manalar haktır der. Mesela Allah cömertlik sahibi mi? Harbiden de cömertlik sahibi olabilir. Allah evreni de genişletiyor olabilir manası çıkartılması gayet doğal. Yani ilmi muhitten, yani sonsuz bir ilimden geldiği için senin kalkıp Kur'an ve hadis bütünlüğüne uyduğun sürece o manaların doğru ve haktır. Bunu mesela yanlış bir şekilde yorumlayan insanlar var. İşte siz bilimsel mucizeler bulduktan sonra Kur'an'ı mesela bilime hani uydurmaya çalışıyorsunuz filan. Hayır, aslında öyle değil. Sadece işaret demek, işaret etmek demek sonradan olacak bir olayı işaret etmek demektir. Yani mesela o olay olur, ondan sonra aa bak bu Kur'an buna da işareti ediyormuş demek Doğru bir şekilde değerlendirilir. Yani kalkıp siz çıktıktan sonra değerlendiriyorsunuz, böyle yorumluyorsunuz filan demek doğru değil. Hani Kur'an'ın bütünlüğüne, hadisin bütünlüğüne uyduğun sürece çıkardığın bütün manalar haktır, doğrudur der Üstad Bediüzzaman. O yüzden böyle de bakmak lazım. Şimdi bilimsel mucize yoktur gibisinden iddialar var. Tabii 1400 yıl önce Kur'an mesela bize oradan bize işaret ediyor olabilir böyle şeylere. Hani imanımızın ziyadeleşmesi için ama Kur'an'ın ana maksadı o oturuyorsa, yani tevhid, nübüvvet, haşir, adalet benim için yani Kur'an'ın Allah kelamı olduğuna delildir.
Kur'an-ı Kerim'i incelemeden önce bir de belli başlı bazı mantıkları oturtmamız gerekiyor. Yani bu mantıkları oturtmadığımızda Kur'an-ı Kerim'i incelerken de birçok böyle çelişkiyle karşılaşabiliyoruz veya kafamıza yatmayan ayetler olabiliyor. En başından Kur'an-ı Kerim incelemeden şu mantığı oturtmak gerekiyor. Yaratıcı bana bu kitabı neden gönderdi? Yani bu mantığı anlamadan Kur'an-ı Kerim'i incelemeye çalıştığında o ayetteki sana kastedilen manayı da anlayamıyorsun. Yani bu dediğim benim mesela bir soru böyle onlarca soru olabilir. Yani kafamıza gelen bu soruları cevaplandırdıktan sonra ondan sonra Kur'an-ı Kerim'i incelemek daha doğru.
Ya da okursun, bak okursun ama anlamadığın yerleri ben bilmiyorum der geçersin. Yani bu çok zor bir şey olmasa gerek. Mesela bize sürekli gelen sorulardan biri, abi meal okuyalım mı? Yani ben oku diyorum ama şunu belirtiyorum insanlara. Yani oku ama şunu bil. Senin aklın mutlak bir akıl değil. Kur'an'ı bir kere de anlamak zorunda değilsin. Anlamadığın yerleri inkar etmek zorunda değilsin. Belki anlamadığın yerler yarın öbür gün belli bir ilimle öğrenilebilecek bir gerçektir. Kalkıp şimdiden onu inkar etmek saçmadır. O yüzden bize sürekli o soru geliyor. Hani meal okuyalım mı? Abi okuyalım mı? Hani mesela tefsir mi meal mi? Ya meal oku derim ama yani kalkıp şunu diyemem, yani garantisini veremiyorum. Yani sen aklı mutlaklaştırmışsan bir kere de Kur'an'ı okusan yani çok çelişki yaşarsın yani. Bu çok önemli bir şey, biliyor musun? Yani meal mi okuyalım abi, meal okumayalım mı? Siz niye meal okumasını tavsiye etmiyorsunuz gibisinden çok soru geliyor. Ben mantıksız buluyorum. Yani eğer gerçekten aklını mutlaklaştırmamışsan, egon tavan yapmamışsa, her şeyi bir kere de anlamak gibi bir kapasiten yoksa kalkıp oku yani. İlla içinde anlamadığın yerler olabilir. Aklına uymadığı yerler olabilir. Belki belli bir ilimle o aklına uyacak yani. Onu bilemezsin ama kalkıp anlamadığın yerleri direkt inkar edeceksen hiç meal okuma derim.
Alimlerimiz bir de şey der, usul esastan mukaddemdir. Yani bir şeyin usulü, onu yapma tarzı o şeyin ana özünden daha önceliklidir. Yani o şeyi nasıl yapman gerekiyor önce bunu öğrenmen lazım. Nasıl yapman gerektiğini öğrenmeden o işi yapmaya başlayınca sonuç da güzel olmuyor. Sıkıntılı sonuçlar oluşabiliyor. Kur'an-ı Kerim incelerken de belli usuller var. O usulleri oturttuktan sonra Kur'an-ı Kerim incelemek çok daha iyi oluyor ve sonucu da genelde verimli oluyor. Bunu yapmadığında ise kişinin kafası karışabiliyor. Birçok sorular kafasında dolanıyor veya diyelim o usulleri tam oturtmadığında başka bir arkadaşı diyelim bu kişiye bir soru sorduğunda kişinin tekrardan kafası karışabiliyor.
Yani belli başlı usuller var. Bu usulleri de oturtmamız lazım.
Yani doğru kesinlikle. İşte bu bütünlük, bağlam bunlar çok önemli şeyler ya. Şimdi mesela bunlar apayrı konular biliyor musun? Yani alıp bir saat bile konuşabileceğimiz konular. Yani Kur'an ve hadis yani anlaşılmayan bir kitap neydi o bir üstadın bir sözü vardı ya.
Anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa manasız bir kağıttan ibaret kalır.
Bilgisiz olsa boş kağıttan ibarettir. Harbiden o söz benim için yani muazzam bir söz. Çünkü mantık olarak çok muazzam bir söz. Yani o sözü açıklayan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dışında bakmak ki burada hadis inkarcılarına iş değiniyor. Onu da ayrı bir şekilde değerlendiririz de. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına, hadislerine bakmadan Kur'an'ı anlamaya çalışmak yani bence çok sıkıntılı olabilir.
O mesela en büyük usullerden birisi.
Ya aynen ya.
Sen hadisi devreden çıkarıp Kur'an-ı Kerim incelemeye çalışırsan yani en büyük hatayı yapmış olursun zaten. Yani hadisleri devreye, hadislerini nazara almadan Kur'an-ı Kerim inceleyeceksen zaten hiç incelememen senin için daha iyi olabilir.
Tabii. Aynen aynen kesinlikle.
Yani hadisleri sen İslamiyet'in bu ana kaynaklarından biridir. Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifler.
Kaynak olarak kesinlikle otorite olarak kabul etmemiz gereken gerçek.
Aynen. Bunları kesinlikle almamız gerekiyor. Yani sen şimdi Kur'an-ı Kerim'i sadece aldığında hadisleri devre dışı bıraktığında Kur'an-ı Kerim'i anlama ihtimali yok zaten senin.
Çelişki çok yaşarsın ki.
Çünkü Kur'an-ı Kerim'i en iyi anlayan peygamberimiz. Sen peygamberimizi dinlemediğinde de ondan daha iyi anlama ihtimalin olmadığı için Kur'an-ı Kerim'i anlayamayacaksın ve kafan karışacak.
Aynen.
O yüzden yani peygamberimiz bize Kur'an-ı Kerim'in en güzel tefsirini yapan ve yaşayan biri. Onu örnek almazsak Kur'an-ı Kerim'i de anlayamayız. Neden yaratıldık bunu da anlayamayız. Yaratıcı benden ne istiyor? Hiçbir şey anlayamazsın yani özetle. O peygamberi kesinlikle devreden çıkarmadan Kur'an-ı Kerim'e bakmak gerekiyor. Bu da az önce dedim ya usuller. Usullerin en başında gelen birinci madde bu.
Yani peygamber olmadan Kur'an'ı anlamak da mümkün değil. Yani burada aslında şeye de değiniyor. Mesela şimdi ateistler Kur'an'a nasıl bakıyorsa hadisin otorite olarak kabul etmeyen, kaynak olarak kabul etmeyen, Peygamber Efendimizin sözüdür, o zamanda kalmıştır gibisinden iddiada bulunan insanların da bakış açısı aynı ateistlerin Kur'an'a bakış açısı gibi geliyor bana. Yani senin mesela adam ne yapıyor? Hadis inkarcıların öne sürdüğü belli başlı hadisler var ya işte burada Peygamber Efendimiz nasıl bunu demiş olabilir filan. O metotla bak, o metotla Kur'an'a baktığın zaman Kur'an'ı da inkar edersin. Yani aynı metodu ki ben 6 yıl önce kendim birebir yaşadım. O topu Kur'an'a çevirdiğin zaman emin ol birçok çelişki de orada bulursun. Yani Allah nasıl burada bunu demiş olabilir dediğin çok ayetle karşılaşabilirsin. Neyse bunu hadis inkarcılığı videosunda